Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi ben dün video çekmiştim. O kartlarla aynı kartlar var ama bu sefer daha değişik olacak. Çünkü bu kartların içinde bir 50 sayısı var, bir 100 sayısı var, bir 500 var, bir de 700 var. Şimdi ben aklımdan bir sayı tutacağım. Hangisinin içinde hangisi olduğunu bilmiyorum. Ben aklımdan bir sayı tutacağım ve o kartı açacağım. O karttan eğer tuttuğum o sayı çıkarsa ben oradaki cezayı yapmayacağım. Ama eğer o sayı çıkarsa ya yanlış sayı çıkmazsa o cezayı yapmam lazım.
Çıkmazsa.
Hadi şimdi ilk baştan başlayalım. Ama o görevleri de yapmam lazım. İlla ki o görevleri yapmam lazım. Şimdi kartları şöyle göstereyim. Ben bunu seçtim ilk başta. Tuttuğum sayı 700 olsun. Bakalım. 100 çıktı. Hem cezayı hem kendi şeyini yapmamız lazım. Şimdi 100 çıktı ya arkadaşlar. Ben şimdi bunu geri koyacağım ama sonra geri karıştıracağım. İlla ki hepsini bilene kadar yapmam lazım. Şimdi 15 kere.
Ne yapıyoruz?
15 kere sektirmem lazım topu ayağımda. Dünkülerle aynı aslında. Ama bu sefer daha değişik yaptım. Şimdi ceza bir dakika ağzımda su tutmam lazım. Evet, ağzımda hem suyu tutacağım bir hem de topu sektirmem lazım. Arkadaşlar şimdi hem ağzımda su tutmam lazım hem de topu 15 kere sektirmem lazım. Şurada yazıyor. Size de göstereyim. Ağzımda bir dakika su tutmam lazım ve 15 kere sektirmem lazım. Ama eğer tek yapışımda 15 kere sektirirsem o cezayı almayacağım. Yani alacağım. Her türlü alacağım. Ama şimdi sektirdiğimde eğer ilk yapışımda olursa o bir dakika su tutacaktım ya ağzımda. Yarısı kadar tutacağım. Yani 30 saniye. İlk yapışımda yaparsam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Olmadı.
Şimdi maalesef 15 sektiremedim. 14 sektirdim. O yüzden 30 saniye ağzımda su tutmalıyım. Siz bekleyin. Ben hemen su alıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi suyu aldım. Ağzımda 30 saniye bekleteceğim. Say anne sen.
Şimdi bunda aslında çok bir şey yokmuş. O yüzden tekrar yapabilirim. Arkadaşlar tekrar yapacağım. Çünkü çok bir şey yokmuş yani. Şu anda burada gördüğünüz gibi 6 tane kart kaldı. Yani 3 tane olduğuna bakmayın çünkü arkalarında 2 tane, bir tane daha var. Şimdi aklımdan bir sayı tutacağım. Şu anda sadece 700, 100 ve 50 kaldı. Ne yapıyorsun?
O da senin gibi tutmaya çalışıyor ağzında su.
He tamam. Durun bir dakika. Melisa gel bakalım. Bak bakın bu da benim kardeşim. Tamam şimdi. Aklımda tutacağım sayı 50 olsun. Bakıyoruz. 500 çıktı arkadaşlar. 500 şöyle göstereyim.
Yine cezaları yapacaksın yani.
Evet.
Bak anne bu benim.
Ve 10 kere topu sektirmem gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlar bu benim.
Eğer illa ki 100 kere zıplamak zorundayım aslında arkadaşlar.
O yüzden arkadaşlar bu benim. Bunu benim.
Hem 10 kez topu sektireceğim.
Bunu bayağı işten aldık.
Ama tekte 10 kez topu sektirirsem 100'ün yarısı 50.
İşte bir şey yapıyor.
Yani 50 kez zıplamam gerekecek. İlk de 10 sektirirsem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine o zor şeyi yapacağım. Arkadaşlar dünkü videomu izlediyseniz şu anda yine o zor şeyi yapacağım ama başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Sonunda 100 yaptım arkadaşlar.
Benim.
Şimdi iki kart kaldı.
Neymiş bu?
Eğer bir tanesini de bilmem lazım yani. Bir tanesini de bari bileyim. Şimdi buradan 100 çıktıysa buradan da 50 çıkabilir. 100 çıkarsa kafayı yerim. Ay 700 çıkarsa kafayı yerim.
Aa, bak annemin.
Şöyle bakıyorum.
Anne bak.
Oh be, sonunda bildim arkadaşlar.
Anne bak.
Şöyle. Ama şimdi ben bunu bildim.
Anne bak. Anne bak.
Burada hem ceza, burada arkadaşlar hem ceza hem de yapmam gereken bir şey var.
Tamam Melisa, tamam anneciğim.
Ama ben şimdi bu yapmam gereken şeyi yapamazsam, yani yine dün yaptığımız gibi, dünkü videoyu izlediyseniz kafama tencere geçirip yine kaşıkla vuracağız. Evet. Arkadaşlar topu aldım. Şimdi 3 kez kafayla sektiremezsem tencereyi kafama getireceğiz ve kaşıkla vuracağız. Hayır ya, dünkü gibi 2 yaptım. Dün de videoyu izlediyseniz 2 yapmıştım. Bu arada yarın Yunanistan'da video çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi annem kaşığı aldı ama bu sefer 10 kez kafama vuracak. 1
Kaç oldu? 7, 8, 9, 10.
10 10 10 10.
<laughs>
Kafam da acıdı biraz, kulağım da böyle çok ses geldiği için. Ama şu anda videoya devam ediyoruz. Kaşığı da hemen şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Son bir tane kart kaldı. O da 700 maalesef ki. Ama yine de bunu da alacağım. Tamam, burada zaten 700 çıktı. Hatta size şöyle göstereyim. Ben burayı Z şeklinde yapmışım ama.
E sen bilsen de bilmesen de yapıyorsun.
Evet yani öyle olmalı. Ama oradaki illaki yani yapmam gereken şeyi yapacağım. Eğer onu yaparsam da bildiğimde yaparsam o zaman işte arkadaşlar orada ceza almayacağım. Ama ben orada yapamadım. O yüzden ceza aldım. Şu anda 700'ü koyuyorum ve son olarak herhalde ne gelmiştir? Ha, rövaşata. Rövaşata geldi şimdi arkadaşlar son olarak.
Ne?
Ama eğer rövaşatayı yapamazsam, gol atamazsam ceza koridorda 20 tur yap. Şöyle koyalım.
Hayır hayır Melisa, onu yapma.
Tamam. Anne geç oraya sen. Şimdi anneme rövaşata çekeceğim. Geç anne şuraya. Biraz tutmaya çalış. Şurayı da kapatalım. Açık mı kalsın?
Açalım açalım ben şimdi.
Ama kale şuradan şurası, onu ne yapacağız?
Abartma, ben hem de telefon hem de
Oha yuh, ben orayı tutturamam. Hatta topu bile tutturamam.
şuraya geçecek yapacaksın sadece.
Ya şuradan yapayım işte.
İyi tamam hadi.
Ay, tuttu. Tuttu. Tuttu annem. Koridorda 20 kez koşacağım. Ama biz çok fazla arka tarafı çekmiyoruz. O yüzden buradan şuraya kadar koşacağım.
Oradan oraya kadar koş. Evet, fazla abartmayalım.
Şöyle kapıları kapatalım. Arkadaşlar şimdi koşmaya başlıyorum. Anne sen say. Siz de sayın arkadaşlar.
1, 2,
Arkadaşlar her şey bitti ama ben yine de video birazcık kısa oldu. O yüzden birazcık daha uzatalım diye ne yapacağım söyleyeyim mi?
Kardeşinle bir şey yap madem.
Tamam gel seninle beraber yapalım bir fıdık.
Kardeşin
Gel. Ne yapalım arkadaşlar, yorumlara yazın. Ama şimdi diğer videoda ne yapacağımızı kardeşimle yapacağım diğer videoyu. Orada ne yapacağımızı Yunanistan'da yazın. Ona göre ben de yapmaya çalışacağım. Evet, ne yapmak istersin minik bıdık?
Kaşmak.
Koşmak mı istiyorsun? Daha yeni koştum ya. Kız daha yeni koştum ya. Başka bir şey söyle. Zaten ben o cezayı aldım çünkü.
Tencere.
Ya cezayı aldım aldım. Almadığım bir ceza söyle bana. Bana ceza ver.
Dolapları açık bırak.
dolapları açık bırakma mı? Daha neler.
Ne alaka? Çok büyük bir ceza ver. Mesela istersen bana şöyle tokat at.
<gasps>
<laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Mert yapma.
Görüşürüz.